Kaza, TEM Otoyolu Köroğlu Park mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametine seyir halinde olan İSK idaresindeki 34 BEK 790 plakalı otomobil, önünde ilerleyen Mustafa B yönetimindeki 34 BMA 220 plakalı cipin ön kısmına çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan otomobil daha sonra önündeki Cevdet Ç'nin kullandığı 34 KM 2156 plakalı hafif ticari araç ile Sadullah G'nin idaresindeki 55 ATM 46 plakalı otomobile çarparak durabildi. Kazada sürücü İsa K'nın kullandığı otomobilde yolcu olarak bulunan Ayşe K, Şeyma Nur K ve Ali K hafif şekilde yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalelerin ardından tedavileri için İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi acil servisine kaldırıldı.
Kurtarıcı buraya mı geliyor?